Altın getireceğim. Emine, sen kaç kilosun?
60 kilo.
O kadar var mısın?
Hı hı.
Emine, en iyisi sen 10 kilo zayıfla. 60 kilo altını nereden bulayım ben?
Osman'ım benim, ne olur bul parayı.
İyi ama nereden bulacağım parayı?
Şehre git, çalış biriktir.
Peki Emine, beni bekle. Gideceğim gurbete, biriktireceğim parayı. Seni alacağım. Merhaba.
Merhaba.
Uyuyabilir miyim?
Uyuyabilirsin. Niye sordun?
Horlarım da. <laughs>
Yemek paydosu!
Yo, benim karnım aç değil. Açım. Ama açlığa dayanmalıyım. Bu simidi 3 gün idare etmem lazım. Eğer bu simidi hemen yersem, Emine'yi yiyemem. İdare etmeliyim. Çok tazesin ama Emine de çok taze.
At bey, sen de başlık parası için çalışıyorsun galiba. Biraz dişimizi sıkacağız, ne yapalım? Fazla sıkma dişini, kırarsın ha. <laughs>
Nerede kaldı çaylar?
Geliyor beyler!
Kovdum ulan seni!
Asıl ben seni kovdum.
Ah! Terbiyesiz küstah kendini bilmeze bak! Sen beni nasıl kovarsın?
Hadi oradan ya. Tuzlayalım.
Çık bakalım 150 lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana 50 lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim 200 liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Verdin say olur mu?
Senin oluyor da benim niye olmuyor? Ver bakalım paramın üstünü. Yoksa karakola giderim ha.
Bağırma, ben şerefli bir esnafım.
Vermezsen 50 liramı daha çok bağırırım.
Sus, veriyorum.
Ha, piliçleri daha iyi kızart bundan sonra. Tamam mı?
Allah Allah!
Aman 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 düştük gurbetin illerine.
5000, 5500, 6000, 6500, 7000, 7500, 8000, 8500, 9000, 9500, 10.000, 10.000.
Nasıl gidiyor Osman?
İyi gidiyor.
Birikiyor mu?
Birikiyor, birikiyor, az kaldı. 500.
Bugün pazar, çalışmıyorum. İş yoksa ekmek de yok. Hem de acıkmadım ki. Acıktın değil mi Osman? Acıktım ama para harcamamam lazım. Ya açlıktan ölürsem? Ölmezsin. Açlıktan kimse ölmedi. Seni bekleyen Emine'yi düşün, para harcama. Dayanamıyorum. Yiyeceğim. Bir ekmek versene. Yarım olsun. Yani yarım ekmeğin yarısını. Kaç para?
625 kuruş.
Çok pahalı değil mi?
Alacaksan al be adam, ekmeğin pazarlığı olur mu?
Peki. Kalsın, almıyorum.
Hay Allah'ım hay! Ne adamlar var, insanı deli ederler.